Emekliler Bağkur, SSK, Bağkur emeklileri %15 örnek veriyorum. Enflasyon farkı alacak, memurlar %12 alacak. Neden %12 falan diyoruz ya, bazen düşük çıkıyor, bazen memurların yüksek çıkıyor. Nedeni şu, mesela memurların %5'i kendilerine verildi. Şimdi 2026 Ocak ayında o verilen %5 düşecek, çıkartılacak hesaplamadan. Örnek veriyorum %11 ile anlaşırlarsa %11 eklenecek. Bu nedenle de işte 2026 Ocak ayında SSK Bağkur emeklilerine %10 fark çıkarsa memur ve memur emeklilerine %12 fark çıkacak.
Anladım.
Ya bu yönden de önemli bir durum. Bir miktar fazla çıkacak burada bu oran olduğunda. Bu karmaşı neden kaynaklanıyor diye bana çok soranlar da var. İşte enflasyon farkı açıklanıyor. Enflasyon 6 aylık enflasyon ama memur biraz daha düşük alabiliyor, biraz daha yüksek alabiliyor. Bunun nedeni nedir? Çünkü memura önden bu enflasyon farkı yansıtılıyor. Sonrasında 2026'ya girdiğimizde yansıtılan %5 çıkartılacak. İşte %11 ya da %15 kaçta anlaşacaklarsa o üzerine ilave olacak. Ama sonuç olarak şöyle olacak. Göreceksiniz %12'lerde kalacak. Memurların, emeklilerin alacağı farkla asgari ücretle. Ben şimdi asgari ücreti %20 bekliyorum dedim. Bu asgari ücret 22.104 lira şimdi ama asgari ücreti %20 artış yapıldığında 26.500 lira falan olur diyorum asgari ücret. Hükümetin istediği politika, hedef enflasyon doğrultusunda yaparlarsa, şimdiden bir tepki oluşmazsa ve insanlar bana diyor ki ya neden böyle yazıyorsun? İşte hükümet sana bir görev mi verdi? Önden böyle bir hazırlık mı yapıyorsun? Yani kardeşim siz delirdiniz mi? Yani biz niye öyle bir şey yapalım? Hedeflenen enflasyon doğrultusunda %20 bile alamayabilirsiniz. Kimi eleştireceğini bilmiyor insanlar. Ya da biliyor yani ama hükümeti eleştirmekten korktukları için doğruları söyleyen işte televizyondaki yorumcuyu, sosyal güvenlik uzmanını, avukatı, onu bunu, bunları eleştiriyorlar. Ya kardeşim sen geç sana hakkını vermeyeni eleştirebiliyorsun.
Maalesef. Peki bu durumda şimdi artık toparlarsak memurun alacağı aşağı yukarı belli. Hükümet bunun üzerinde bir adım atmayacak gibi gözüküyor açıkçası. SSK ve Bağkur emeklilerine de önemli bir aslında gösterge bu diyebilir miyim?
Çok önemli bir gösterge. Bu çok önemli gösterge. Çünkü böyle göstergenin böyle çıkacağını, bakın daha teklifler ortaya konulmadan biz yayınlarımızda işte ben %7 ile %9 arasında canlı yayında söylemiştim. %7 ile %9 arasında bir artış bekliyorum 2026 birinci dönem, ikinci dönem için 6 ile 8 arasında demiştim. Bakın şimdi mesela %11'e çıkardı. İlk teklifi %6 idi. Biraz onu arttırdılar.
%6 ile %8 dediğimiz yerde onda şu anda %7 diyorlar. Hatta 2027'nin daha da düşük. Bizim beklediğimizde ben mesela 2027 için hükümet %5 ile %7 arası yapar diye düşünüyordum. En kötü ihtimalle. Onu bile yapmıyorlar, %4 diyorlar. Bu nedenle memurun alacağı bu fark asgari ücretlinin de ne alacağını, diğer emeklilerin SSK Bağkur emeklilerinde emeklilerinin de ne alacağını aslında bize gösterecek 2026 için. 2026 yılının durumu artık netleşiyor. Şayet toplum hareket etmezse bunu verir, hükümet geçer. O kadar. Bu kadar net.
Hareket etmezse çok önemli bir nokta açıkçası. Bu toplum hareket etmezse, tepki vermezse, hep söylüyoruz, bir yerde ne kadar çok gürültü çıkarsa kafalar o kadar o yöne döner. Bir türlü o gürültüyü çıkaramıyoruz. Emekliler açıkçası çok tepkisiz kaldılar. Sandığı bekliyoruz diyorlar. Evet, sandığı bekliyorsunuz ama o sandık ne zaman gelecek şu anda açıkçası hani 2028 mi gelecek? Erken seçim çok ufukta görünmüyor. İktidarın böyle bir niyeti yok. 2028'e kadar ne kadar dayanabilir insanlar, ne kadar yaşayabilirler hayatta ve
Bence 2027'nin ortasında, bakın 2026'yı da böyle geçirecekler. 2026'nın ilk dönemi ve ikinci döneminde de düşük artışlar yapacaklar. 2027'nin ortasından itibaren düzenleme yapacaklar. Belki bugün bu kadar tepki veren çok kişi bugünleri unutabilir. Yani düzenleme muhakkak seçim öncesinden muhakkak düzenleme bekliyorum. Memurlardan bekliyorum, memur emeklisinden bekliyorum, SSK'da da, Bağkur'da da, asgari ücrette de, ücretlerde de, esnafla ilgili yapılandırmaları zaten şu anda bekliyoruz. Herhangi bir düzenleme çok kişi için yapılacaktır. Yani hükümet bakın böyle seçime girerse hükümet bu seçimleri kazanamaz. Yani muhalefet biraz dağılmış durumda. Muhalefet işte Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın AK Parti'ye geçmesi, diğer belediyeler de acaba geçecek mi? Sanki Özgür Özel Parti'ye hakim değilmiş gibi böyle bir izlenim yaratılmaya çalışıyor. Yani hükümet bunu yaratmaya çalışıyor. Hükümet algılar üzerinden ülkeyi yönetiyor. Şu anda Türkiye algılar üzerinden yönetilen bir ülke. Sonra bugün AK Parti'ye oy vermiş ve de o AK Parti'nin izlediği politikaları beğenen kişiler aradan 5 yıl sonra, 7 yıl geçtikten sonra neleri beğendiklerini onlar da şaşıracak. Yani diyecekler ki biz nasıl o günlerde AK Parti'nin bu yaptığı politikaları beğenmişiz. Mesela AK Parti yetkilisi olmayan Cumhurbaşkanı'nın oğlu Bursa'ya geliyor.
Bursa'da valilik koltuğunda oturuyor. Yanında milletvekilleri var. İşte Uludağ Üniversitesi rektörü var. Diğer kişiler yanında. O sanki Cumhurbaşkanı gibi masada o oturuyor herkes ya. O kim şu anda ya? O kim? Ne yetkisi var Cumhurbaşkanı oğlunun? Ama Türkiye o fotoğraflar bugün normal görünen o fotoğraflar 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 15 yıl sonra rezil fotoğraflar olacak bu ülke için.
Maalesef. Maalesef yani hani gerçekten sözün bittiği yerdeyiz bu anlattığınız olay karşısında. Böyle hepimiz böyle şaşkına dönüyoruz. Ama şu anda hani hakikaten bir, nasıl anlatayım, bir aile şirketi <laughs> var sanki yani ve bir aile şirketi yönetiyorlarmış gibi ülkeyi yönetiyorlar. Ne yazık ki öyle. Ama bunun dışında halk, hep onu diyorum ya, siz de aynı şeyi anlatmaya çalışıyorsunuz, çok iyi anlıyorum. Halkın sesini, halkın tepkisini hiçbir iktidar duyarsız kalamaz, kalmamıştır şimdiye kadar dünyanın hiçbir yerinde. Ama çok güçlü bir tepki varsa, çok güçlü bir ses varsa elbette ki duyarsız kalınmaz. Ama bu sessizliğimiz sürdüğü sürece biz böyle fotoğraflar görmeye, yaşamaya, nasıl yönetildiğimizi bilmemeye hatta devam edeceğiz gibi gözüküyor maalesef.
Beraber hareket etmekten başka çıkar yolu yok. EYT ve EYT Derneği Federasyonu Türkiye'de büyük bir örnektir. Cumhurbaşkanı çıktı, açıklama yaptı, seçimi kaybetsem dahi EYT yasası çıkmayacak dedi. Birlikte hareket ettiler, yılmadılar, meydanları doldurdular. O meydanlarda EYT'li olup da AK Partili olan da vardı, CHP'li olan da vardı, MHP'li olan da vardı, HDP'li olan da vardı. Hepsi o meydanlardaydı. Biz siyasetten uzak hakkımızı arıyoruz kardeşim dediler. O hakları da aldılar. Aslında son dönemlerde EYT konusu memurlar için, memur emeklileri, SSK Bağkur emeklileri, işçiler için önemli hak mücadelesi için de bir örnek. Mahir'in yoldan gitmeleri gerekiyor. Yılmadan birlikte hareket ederek haklarını talep etmeleri gerekiyor. Bu şekilde haklarını talep ederlerse seçimi falan beklemez hükümet.
Evet, aynı fikirdeyim. Umuyorum göreceğiz bakalım. Yani tabii ya halkı bu anlamda da örgütlemek için demokratik yollarla hakkını aramaları için halkın bir örgütlenmeye ihtiyaçları var. Bu örgütlenmeyi de yapmaya çalışıyor yine işte Emekli ve Emekçiler Federasyonu çalışmalar sürdürüyor ama işte muhalefetin, hakikaten sendikaların hepsinin bir araya gelmesi şart. Göreceğiz bakalım Türkiye'de ne kadar gerçekleşecek bu. Özgür Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben şimdi teşekkür ederim. Yarın yine normal konularımızı anlatacağız tabii. SSK, Bağkur, emeklilik, yasal haklar ama bu çok önemli bir konu bence. O yüzden biz normalde bunun yayınımız yoktu ama yayın yapmaya karar verdik. Bu konuları ele almak için. Bence konuştuklarımız önemli. Sadece havadan sudan sohbet gibi değerlendirilecek konuşmalar bence değil.
Tabii.
Umarım bu konuşmalar bir şekilde bu sendika yöneticilerine falan da ulaşır.